Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yeni videolarla yine beraberiz. Söz verdiğim gibi her gün günde bir video atacağım söz vermiştim. Umarım istediğiniz gibi güzel bir maç çıkartmışımdır ortaya. Bu arada nasılsınız? İyisiniz umarım. Çok şükür ben iyiyim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlerden ricamdır. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an. Şu an üçe bir yakaladık Yusufçuğumuzu. Evet. Gel buraya, gel buraya.
O küçük, hor görünen kız bu sefer birini kurtaracak.
Gerçekten kurtaracak mı? Şüpheli. Gelişmesi lazım o küçük kızın. Gel buraya. Kaçma.
Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım.
Evet. Güzel bir maç olacak mı acaba? Onu düşünürken <laughs> bir tane de şakasına vurmuş gibi yapıyoruz. O ortada ne yapıyorlar bunlar? Of, bir sıfır geride başladık. Neyse. Bakalım bir. Oo, gel buraya, gel gel. Nereye kaçıyorsun? Gel gel. Onlarda da var bir tane benden. Selam olsun kardeşime. Bak üstte yine birleşti bunlar. Hemen üst tarafa gidiyoruz. Desteğe. Destekleyin beni. Destek bekliyorum sizden diyor arkadaşımız. Gel buraya. Gel buraya efendim. Gel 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 gel. Evet. O gelene kadar biz de şunları alalım bari. Çaktırmadan bir şey atsak mı acaba yine? Al bakalım. Gel buraya. Of. Bunlar var ya. Lan geri çekil oğlum, geri çekil ya. Onların çıkmasını beklememiz lazım.
O küçük, hor görünen kız bu sefer birini kurtaracak.
Hadi bakalım kurtarsın da görelim ya. Kurtarsın da görelim yani. Değil mi? Sözde kalmasın. İcraata dökmek lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet. Bakalım burada kimler var. Selamünaleyküm.
Evet. Oy, o neydi lan? Canı nasıl indi? Bir tane çaktı. Şanslı. Vursak değer mi acaba? Şanslı beyefendi. Yusuf, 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 Yusuf. Sen de şanslıcaksın Yusuf. Allah, Allah be. Tüh, Allah'ım. Abi adamın herosu gayet güzel. Ve maç şu an kıyasıya gidiyor ya. beş dört. bir sıfır geride başladığımız maç şu an beş dört.
O küçük hor görünen
Evet Yusuf'cum, sen gittin galiba. <laughs> Evet. Ne yapıyoruz lan orada? İki kişiye girmem valla. Şu an daha karakter bile gelişmemiş ama şunu atarım. Bam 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 çiki. Bak. Bak vur artık, vur vur. Güzel güzel. sekiz beş. Böyle oynarsak yeneriz. Hadi bakalım, farm yapmaya devam edelim bari. sekiz altı skor. Yine yakınlar bize. Saldıracağız canım benim ama kusura bakma yani. Ben aldım.
Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak.
Adam bana kızdı. <laughs> Neyse bari bunu da affettirelim kendimize.
O küçük hor görünen kız bu sefer birini kurtaracak.
Bak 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 bak. Oy, o neydi lan? Adam gökten adam atıyor buraya ya. Ay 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 ay. Çok güzel oldu bu. <laughs> Çok güzel oldu.
Bu şey Eruditio'ya mı yoksa?
Seri katiller sizi. Daha bekleyin. Aa, bekleyin, biz bitti demeden bitmez. Bitmeyecek. Daha daha yeni başlıyoruz. ona sekiz. Al kafaya. Şanslı. Şanslı arkadaş. Bizi gel buraya, gel gel gel. Gel gel, sana bir şakasına bir tane atsam mı acaba? Gel buraya. Kaçma. Kaçma oğlum, kaçma. Allah. Güzel oldu vallahi. Ama ya ben de vururum. Sıra bende yani.
Sıra bende. <laughs> Ama kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Ay. Güzel vurdu vallahi. Rakip çok güzel geldi. Ama birlikten de kuvvet doğar. Bunu unutmamak gerekiyor. on beş on. Güzel. Farkı beşe açtık. Hadi sana yardım edeyim hadi. Bu iyiliğimi unutma. Tamam anam. Kaplumbağaya da saldıracağız. Aha geliyor ha. Ama bir tane bak şurada bir, bir arkadaşımız ziyaretimize gelmiş. Yani bir sebebi ziyaretimizi belli edelim yani, değil mi? Gel buraya gel. Allah Allah. Ben onu atmadım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Hadi bak kaplumbağaya saldıracaktık. Bunlar bizi tuttu. Gel buraya gel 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 gel. Bam. Abi adamlar yapıyor bu sporu ya. Bu arada farkı altıya çıkarttık. on yedi on bir. Güzel. Nice. Bak bir misafir geliyor. Bak misafir geliyor. Gel buraya kardeş. Kaçma. Gel gel gel. Gel gel gel. <laughs> Nereye kaçıyorsun biraderim? Nereye kaçıyorsun? Biz bitti dedik mi? Hı?
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
İyi. <laughs> Üste gidelim bakalım orta koridora. Gel buraya gel gel gel. Destekleyin beni. Destek bekliyorum sizden. Oo, güzel attı valla. Bir de orada böyle ultisini yaktım mı orada üçümüz, ikimiz, üçümüz de alır aslında da. Yapamadı, skillini atamadı. Ya süresi gelmemişti. Neyse o onun sorunu. Adama bile taktik veriyoruz ya. <laughs> Geleceğiz, geleceğiz, saldıracağız. O adamlar bak. Bence geri çekil, saldırma. Neyse destekleyeyim seni. Tüh, kusura bakma be kardeş. Aa, seni şanslı. Ama intikamını alacağım. Gitti. Hayır kaç o kaç kaç. Ohuhuhuhuhuhu.
Bu fazla kolay oldu.
Gerçekten fazla çok kolay oldu yani. Evet, misafirimiz daha var. Al kafana. Kaçma oğlum, kaçma kaçma. Alan lan var ya, şanslı yine şanslı.
Şans çok önemli bir şey arkadaşlar. Herkese nasip olmuyor işte, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. yirmi bir on iki. Çok güzel skor. dokuz fark var arada.
Ve bunun farkındayım.
Evet, geldiler yine. Gel buraya, gel gel gel. Bak yine canını indirdik. Bakalım kim alıyor. Onlar mı al-, onlar alacak gibi. Oo, güzel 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 güzel. Son dakika var ya. Bu rakip son dakika vuruyor. Ondan sonra alıyor. Ye kafanına ye. Allah Allah. Hayır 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 kaç. Güzel. Güzel. Rakip güzel geldi. Uzak dur, uzak dur. Güz. Ya biz bu sporu yapıyoruz biraderim ya. Biz bu işin yeri geldi ithalatını, yeri geldi ihracatını yaptık ha. Anlatabiliyor muyum moruk? Siz şimdi oradan kaçtınız ama işte bazen ezbere atlamak gerekiyor işte de. Neyse şu kuleyi alalım.
Hor görülen kız bu sefer
Evet. Şimdi oyunun en zevkli dakikaları başlıyor. Benim amacım tabii ki de şey yapmak. Neyse. <laughs> Anlatım yaparken eline sağlık oldu. Benim amacım şimdi uğraşmak olacak. Adamlara base'ine saldırmayacağım artık. Adamlara uğraşacağım. Dalga kısmı başlasın bence, değil mi? Hadi artık canlan artık, yeter. Finito yani.
Uyarı ateşi açacağım diye
Sabır mabır kalmıyor insanda. yirmi sekiz yirmi dört çok güzel. Arada tamı tamına on dört fark var arkadaşlar. yirmi sekize on dört. Çok güzel maç oluyor orada. Bak. Oo, oy, oy, yapmayın, yapmayın bunu. Çok güzel, çok güzel. Pam. Güzel vurdu. Ya şu skill'ini düzgün kullan. Düzgün, düzgün. Karakterin hakkını vermiyor. Adama ders vermek lazım aslında. Nasıl oynanır diye. Neyse. Hadi minyonlar. Saldırın adamlara. Koçlarım benim.
Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Hadi. Gel buraya, gel gel. Sen kimi çağırdın? Gel buraya.
Var ya bunlar var ya. Layla, Layla, Layla şanslısın Layla. Oy, kaç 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 kaç. Adam ultisini açarsa tek yeriz tabi. Hı? Sonunda kullanmasını öğrenmiş galiba. Sesimi duydu <laughs> bence. Hayır, bitirmeyin canlar, bitirmeyin. Uğraşma vakti ya. Uğraşacağız bunlarla. Evet. O adam karakterle karakteri canlanıyor. Biz bitti demeden bitmez kardeş.
E, abartmış olabilirim.
otuz üç on sekiz. Gayet güzel. Güzel maç oluyor. Evet. Şu an ne yapmaya çalışıyorlar? Evet. Bari kendim feda edeyim. Hayır hayır hayır, gitme gitme gitme. Neyse, gittiler bizimkiler, ben de desteklemem lazım. <laughs>
Eruditio'ya ulaşabileceğini mi sandın sen?
Yahu Laylacığım gel buraya bir tanem. Gel buraya hayatım. Gel aa. İşte bak. Adam ultisini açınca tek yiyor karakter. Bu işi biliyor. Ama yirmi yedi saniye kaldı. Hadi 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 canlar hadi. Skor bu arada otuz yedi yirmi iki. Güzel. Bak yani bak o adama birebir nasıl dayanacaksın sen? Ha? Bana bunun açıklamasını yap. <laughs> Evet, ortada. Evet, skor gerçekten güzel. Minyonlarımıza bak be. Aslanlarım onlar benim, kaplanlarım ya. Arkadaşlar videoya beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sizler için her gün içerik üretmeye çalışacağım.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün?
Evet. Lord'u da aldık. Seni de alacağım. Gel buraya, gel buraya, gel. Oğlum buraya gel lan.
Adına
Gel lan, gel gel gel. Gel. Adam buraya geldiğine pişman oldu. <laughs> Ay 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 ay. Evet, bence artık yavaş yavaş bitmesi gerekiyor. Yeter. kırk skorunu gördük yani. Daha da ne yapacağız yani? Heh, sen de bak üç, bak üç, dört. dört defa dokunuş yaptı. Dalma. Minyonlar dalacak oraya. Ohuhuhu. Çok güzel. Evet. Hadi bakalım. Hadi gel buraya. Gel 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 gel. Hey, güzel bir zafer oldu. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Beni çok sevindirirsiniz. Sizlere güzel video çıkarttığımı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Esenlikle kalın. Görüşürüz.